Volkan Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Kumluca'mıza.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim. Ben teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Tarımın kalbindeyiz dedik aslında o noktada.
Aynen.
Sizler de buna aslında istinaden ürünler satmış olacaksınız. Tabii hepsini alacağız sizden ama öncesinde biraz sizi tanımak istiyorum.
Aynen.
Nasıl başladık bu sektöre?
Direkt okulu bitirir bitirmez 2012 yılında Akdeniz Üniversitesi Bahçe Bitkilerini bitirdik.
Hı hı.
Bölgemiz zaten tarım bölgesi.
Hı hı.
Çok iş bulmakta zorlanmadan başladım. Orada edindiğim tecrübelerle daha sonraları çeşitli firmalarda görevler yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Son olarak yani bu görevlerin dışında Antalya Organize Sanayi'de 4 yıl kadar bir üretim müdürlüğü yaptım. Daha sonra kendi işimi kurmaya karar verdim.
Hı hı. Hı hı.
Buraya kendi memleketime geldim. Şu anda devam ediyorum. Çiftçilerimize danışmanlık yapıyorum.
Hı hı.
Ürünler satıyorum.
Evet, zirai ürünlerimiz var tabii o noktada.
Aynen.
Peki skalamız nasıldır? Ürün çeşitliliğimizde neler var?
<clears throat> Ürün çeşitlerimiz toz gübreler, onun dışında sıvı gübreler, üstten kullanılan yaprak gübreleri, birçok çeşitli ürünümüz var şu anda elimizde.
Hı hı. Hı hı. Tarıma ait değil mi? Her şeyi görebiliyoruz aslında.
Tarıma ait, aynen, aynen öyle. Kendi sistemi var zaten tarım sektörünün gübre takip sistemi var.
Hı hı.
Hangi çiftçi nerede ne şekilde kullanıyorsa takip edilebiliyor yani bu sistemde.
O şekilde. Bu yeni mi çıktı peki? Var mı daha önce?
Yaklaşık bir 6-7 yıldır var yani şey olarak.
Hı hı. Kolaylık sağlıyordur herhalde o noktada.
Kolaylık sağlanıyor takip açısından, kolaylık sağlanıyor şu anda.
Hı hı. Güzel. Tabii gübrelerin ya da fidelerin böyle organik ya da işte biraz daha kaliteli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, evet, aynen.
Siz seçerken ürünlerinizi nelere dikkat ediyorsunuz ya da kişiler de aynı şekilde nelere dikkat etmeli o noktada?
Ürünlerimizi seçerken şuna dikkat ediyoruz. Ürün kalitesine dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Yani kötü ürün kullandırmamaya çalışıyoruz çiftçimize.
Hı hı.
Arazide netice aldığımız, sonuçlandırdığımız ürünleri tercih ediyoruz.
Hı hı.
Buraya ürünler alınmadan önce daha önce kendimiz denemelerini kuruyoruz.
Hı hı.
Ürün iş yapıyor, tırnak içinde tabiri caizse iş yapıyor diyerek alıyoruz.
Hı hı.
Çiftçimize kullandırıyoruz. Daha sonra da çiftçi memnun kalıyor.
Güzel. Tabii o noktada biraz da ekspertiz hizmetleri de önemli.
Danışmanlık hizmetleri veriyoruz.
Aynen. Sanırım siz bir kısmınızı burada geçiriyorsunuz.
Evet, evet.
Atölyenizde aslında bir kısmınız da sahada, değil mi aynı şekilde?
Aynen. Arazideyiz, sahadayız. Aynen.
Nasıl ilerliyor oradaki sürecimiz?
Ya haftalık rutinimiz var bizim. Çiftçilerimizin gübreleme ihtiyaçlarını reçetemize yazıyoruz. Çiftçi eksik olan kısımları geliyor bizden tamamlıyor.
Hı hı.
Bu şekilde kendi müstahsillerimiz var. Bunlarla bu şekilde devam ediyoruz, çalışıyoruz yani.
Hı hı. O da kolaylık sağlıyor tabii. Bildiğimiz için toprağı ve yapısını.
Aynen. Standart müşterimiz var yani değişken müşterimiz değil.
Hı hı.
Uzun soluklu çalıştığımız müşterilerimiz var.
Hı hı. Genelde çiftçiler olmuş oluyor tabii o noktada biraz daha güzel.
Aynen çiftçi. Hepsi çiftçi.
Hı hı.
Müşteri memnuniyetli kıssası var tabii, biliyorsunuz. Aslında firmalar tercih ederken de biraz bunlara da dikkat ediyorlar o noktada. Neler söylüyorlar geri dönüşlerde size? Nasıl bir dönüş aldınız bu zamana kadar?
Vallahi şu ana kadar kötü bir, olumsuz bir dönüş almadım hiçbir müşterimden.
Hı hı.
Gayet herkes mutlu, memnun. Yerine göre uygulamalar yaptırıyoruz.
Hı hı.
Lüzumsuz uygulama yaptırmıyoruz. Ürünleri ona göre seçtiğimiz için zaten lüzumsuz uygulama yaptırmamıza gerek kalmıyor.
Hı hı.
Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok müşterilerimizle.
Olmadı aslında o noktada.
Aynen.
Peki böyle tarım ilaçlarında özellikle olmazsa olmaz diyebileceğimiz kıstaslar ne oluyor?
Tarım ilaçlarının hasat süreleri var.
Hı hı.
Bu hasat sürelerine dikkat ederek kullandırıyoruz çiftçimize.
Hı hı.
Yani erken toplama yaptırmıyoruz.
Hı hı.
İlacın süresine göre toplama yaptırıyoruz. Genelde Avrupa Birliği standartlarına uygun ilaçlar. Bunların da zaten reçeteleri var.
Hı hı.
Bitki koruma ürünleri kolay satılmıyor yani.
Hı hı.
Şey olarak el altından falan satılmıyor. Bunların da dediğim gibi tamamen bir sistemi var. Biz bunlara özellikle dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü zaten bizim hal kapısında kontrolör arkadaşlar oluyor. Oradan numuneler alınıyor. Büyük cezaları var yani.
Hı.
Çiftçinin herhangi bir kalıntı çıkması durumunda şu an 40 bin lira civarından başlıyor cezalar, katlanarak gidiyor.
Hı hı. Bunlara dikkat ediyoruz aslında.
Aynen. Bunlara dikkat ediyoruz.
Dikkat de etmemiz sanırım gerekmekte aslında o noktada.
Gerekiyor. Gerekiyor.
Genelde Antalya içindeyiz anladığım kadarıyla, değil mi?
Hı hı.
Buradaki çiftçilerimizle aslında çalışıyoruz.
Antalya içindeyiz. Aynen. Aynen.
En uzak nereye kadar gönderdik o noktada ilaçlarımızı?
Kendi lokasyonumuzdayız ya.
Hı hı.
Kumluca, buranın beldeleri Beykonak, Mavikent, Adrasan, Hasyurt, Sahilkent, Finike tarafları bu lokasyonda dolaşıyoruz şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı. Kişiler kendi mi alıyorlar, sizler mi toptan olarak satmış oluyorsunuz o noktada? Nasıl bir kolaylığımız oluyor?
Bazıları toptan alıyor, deposuna koyuyor.
Hı hı.
Oradan reçetemizi yazıyoruz. Kullanması gerektiklerini gösteriyoruz haftalık rutin olarak.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor.
Güzel. Tabii o noktada indirim ve kampanyalarımız da soruluyordur size.
Aynen.
Sosyal medyada duyuruyor musunuz onları da?
Dönem dönem. <clears throat> Aynen. Dönem dönem biz de indirimler, kampanyalar yapıyoruz.
Hı hı.
Sirkülasyonu hızlandırmak için.
Hı hı.
Şu an için herhangi bir kampanyamız mevcut değil ama yılbaşı mali olduğunda zaten paylaşıyoruz çiftçilerimizle.
Olduğunda söylüyoruz. Hı hı. Güzel. Tabii fiyat performans açısından da soruyorlardır. Bütçe dostuyuz diyebilir miyiz Volkan Bey o noktada?
Evet.
Nasıl bir bütçe ilerlemiş oluyor ortalama?
Ya şöyle biraz daha teknik çalıştığımız için çiftçiyi yormamaya çalışıyoruz. Bunu nasıl açayım size?
Hı hı.
Şöyle diyebilirim. Yani çok kaliteli malzemelerle yanlış uygulama yaptığınızda yine aynı sonucu almayabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz ağırlıklı teknik olarak çalışıp ham madde gruplarına yöneliyoruz. Bunlarla takviye ediyoruz.
Hı hı.
Standart yani orta segment bir Sirkülasyon gübresiyle de işimizi halledebiliyoruz yani.
Peki buradan da cevaplamış olalım sizlerle beraber ekran başındaki izleyenlerimize. Çiftçi olarak geldiklerinde buraya size bir danışmanlık alıyorlar o noktada.
Evet.
En çok sorulan sorulardan bir tanesini sormak istesem hangisini daha çok böyle rövanşta tutarız?
Genelde bahçeme, serama ne yapmam gerekiyor sorusu var.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak bu soruluyor.
Hı hı.
Biz de bunu dönemsel olarak uygulamalarla ortaya koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Genelde hangisi oluyor bahçelere? Onu da söyleyelim. Değişiyordur belki ama tabii illaki.
Genelde ya şu anda sulamayla ilgili şeyler soruluyor. Yani gübreleme, bu gübresini hani bu sulamasında hangi gübreleri vereceğiz?
Hı hı.
Mesela ya da bu dönemde portakala ne yapmamız gerekiyor narenciye ile alakalı gibi sorular geliyor.
Hı hı. Ona göre adım adım da siz yön göstermiş oluyorsunuz aslında o noktada.
Ona göre adım adım gidiyoruz yani. Aynen. Aynen.
Karşımda bir genç girişimci duruyor aslında. O noktada neler yapacağız burası ile ilgili biraz onları konuşalım.
Mevcut işlerimizi, standardımızı koruyup her zaman gübre üretimiyle alakalı bir geçmişim var benim.
Hı hı. Hı hı.
Bölgeye iyi bir üretim tesisi kurmayı hedefliyorum. Gübre üretim tesisi kurmayı hedefliyorum.
Hı hı. Hı hı. O da gelecek hedeflerimiz arasında aslında o noktada.
Aynen. Aynen.
Bizler de bu uğurda sizlere başarılar dolu bir hayat dilemiş olalım Volkan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim keyifli cevaplarınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Bizleri aydınlatmış oldunuz. Biz de onları ekran başına getirmiş olduk. Ağzınıza sağlık demek istiyorum tekrardan.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.